BFİ E3 serisi sürücülerde terminalden start stop ve keypad üzerinden hız arttırma ile ilgili parametre ayarlarını şu şekilde yapıyoruz. İlk önce eğer sürücünüzün ayarlarından emin değilseniz 3 tane üçgene basarak belli bir süre tutuyorsunuz. Sürücümüz varsayılan ayarlarına geri dönüyor. Burada kırmızı tuşa basarak normal konuma getiriyoruz. Daha sonra ilk yapacağımız parametre P-12 parametresini 1 yapmak. Bunun için ortadaki petek şeklindeki tuşa basılı tutuyoruz. Parametre kısmına geldik. Burada ilk parametre P01. Buradan P12'ye giriyoruz. P12 parametremizi girmek için yine petek tuşuna basıyoruz. Buradan bu parametreyi 1 olarak ayarlıyoruz. Daha sonra P-15 parametresine girmemiz lazım. Ancak P-15 gelişmiş parametre grubu içerisinde yer alıyor. Bu nedenle buraya giriş yapmak için P14'ü 201'de ayarlamamız lazım.
Şurası
Onu bir anlamadım.
P14'e giriş yapıyoruz. Bunun değerini 201 olarak ayarlıyoruz. Bu sayede gelişmiş parametre grubuna girmiş yapabilmiş olacağız.
Şunu iptal ediyorum. Şunu iptal ediyorum.
Hı.
Buradan ses çıkmasını çıkmıyor. Gördün mü?
Nasıl çıkmıyor şu an bundan? Ha, iki elle basınca çıkmıyor.
Tutuyorum ya. Şu. Tutuyorum bunu.
O zaman çıkmıyor.
Çıkmasın diye. Hata bile yapsa
Evet, şimdi P15'e girebiliyoruz. P-15 parametremizi 8 olarak ayarlıyoruz.
Neden oluyor kanka?
8. Son yapacağımız parametre de
Dediğin
elim kayar.
P-31. Bu parametreyi de 3 olarak ayarlıyoruz.
Ses çıkmasın Şuna şuna destek alın.
Bu parametrenin gerekli bilgilerini dokümandan bulabilirsiniz.
Sesine buna direnç ama mükemmel.
3 olarak ayarlıyorum. Evet, şu an tekrar basılı tutup ana ekrana geliyorum. Şu an sürücüm stop modunda. İlk terminalin bloğumun olduğu yerde artı 24 girişim var. Oradan bir tane kablo aldım. Şu anki yaptığım ayarlara göre dijital giriş birime bunu bağladığım zaman sürücüm ileri yönde dönecek. İkiye taktığım zaman da geri doğru dönecek. İlk önce ilk ileri yönlü uca dokunduruyorum ve şu anda sürücü starta geçti ama sıfır hızında. Hızı arttırmak için arttırma tuşuna şöyle artıya basalım. Arttırma tuşuna basıyorum. Bakın hızı arttırdım. Bırakınca normal stop'a geçiyor. Tekrar verelim. En son bıraktığım yerde kalıyor. Geri döndürmek istiyorsanız diğer uca veriyorum ve eksi yönde dönüyor. Buradan da hızını arttırıp ekstra azaltmak istersem yapabiliyorum. Evet, bütün ayarlarımız bu şekilde.